Jon Kent ve Ian Wayne her anlamlarıyla birbirlerinin zıddıdır. Tek bir konu hariç, dünyanın en büyük kahramanlarının oğulları, Superman ve Batman'in. Küresel bir komployu ortaya çıkarmak için bu beklenmedik ikili birbirlerine güvenmeyi ve dünyayı kurtarmak için birlikte çalışmayı öğrenmelidir.
Çok çok zekiydi ama ne ailesi ne de öğretmenleri ve arkadaşları bunu bilsin istiyordu. Yeteneğini sır olarak saklayan Nora, sınavlarda kötü not almanın karmaşık hesaplarına kafa yoruyor, bir özel sınıfa geçirilmekten, arkadaşlarından soyutlanmaktan ödü patlıyordu.
Ve böylece Raskolnikov'un adalete teslim olma zamanı gelmiştir. Gereken cesareti kendinde bulabilecek midir? Tutuklanacak, yargılanacak ve uzun yıllar geçireceği Sibirya'nın çalışma kamplarına gönderilecektir.
Mustafa Kemal düşünceliydi. Sonra yüzünde muzip bir gülümseme belirdi. Mazhar, not defterinin yanında mı? Evet paşam. Şimdiden sizi uyarıyorum arkadaşlar. Biraz sonra duyacaklarınıza inanmayacaksınız. Yalnız Mazhar, bu deftere yazacaklarını başka hiç kimseye göstermeyeceksin. Sadece biz bileceğiz. Emredersiniz paşam. Öyleyse önce tarihi yaz. Mazhar Müfit şaşkın şaşkın defterine 8 Temmuz 1919 yazdı. Pekala, başlayalım. Zaferden sonra hükümet biçimi cumhuriyet olacaktır.
Ailemi çok seviyorum falan filan. O konuda hiçbir sorun yok da haftanın 7 günü, günün 24 saatini onlarla geçirmeme gerek yok. Ama son zamanlarda içinde bulunduğumuz durum tam da bu. Bu işten bıkan sadece ben değilim üstelik. Böyle iç içe yaşamak yüzünden hepimiz birazcık keçileri kaçırmak üzereyiz ve bence bu durum yakında değişmezse herkes açacak ağzını yumacak gözünü.